Merhaba. Kabile devleti nasıl olur diye bir soru yönelteyim. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, muhalefetin Kemal Kılıçdaroğlu'nun Devlet Bahçeli'ye yaptığı erken seçim çağrısına bu şekilde cevap verdi. Ne dedi Sayın Cumhurbaşkanı? Erken seçimler,
Bunlar kabile devletlerinin yaptığı iştir.
biz kabile devleti miyiz? Haşa, elbette değiliz. Ama tabii ister istemez kafalar karışıyor. Hemen hafızayı zorlamaya ve geçmişi taramaya başlıyoruz. Geçmişte erken seçimler yapıldığında o dönemde Türkiye Cumhuriyeti kabile devleti miydi? Mesela çok ilginç, iki bin ikide erken seçime gitmişti Türkiye. D S P, M H P ve ANAP koalisyonu bozulmuştu. Kim bozmuştu? Devlet Bahçeli. Hiç unutmuyorum, Bursa'da Kocayayla'da yapılan şenliklerde yaptığı açıklamayla D S P, ANAP, M H P hükümetini, iktidarını bozmuş, yıkmış ve Türkiye iki bin ikide, Kasım'dı zannedersem, Kasım iki bin ikide erken seçime gitmişti. O seçimde AK Parti iktidara gelmişti. Peki tekrar soruyorum, o zaman Türkiye kabile devleti miydi? Zannedersem Recep Tayyip Erdoğan'ın sözlerine bakarsak o zaman Türkiye kabile devletiymiş. Çünkü bunlar erken seçimler sadece kabile devletlerinde olurmuş. Bitmedi. Mesela iki bin yedide, iki bin yedide de Türkiye erken seçime gitmiş. O zaman kabile devleti miydi Türkiye? Sahi o dönemde iktidarda kim vardı? C H P mi? Baykal mıydı iktidar? Kimdi? Kemal Kılıçdaroğlu mu? Kimdi? O zaman Türkiye kabile devleti miydi? Zannedersem Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın tanımıyla o dönem Türkiye kabile devletiydi. Bitmedi. iki bin on beşte Türkiye erken seçime gitti. E o zaman kabile devleti miydi Türkiye? Ben demiyorum. Sayın Cumhurbaşkanı artık Türkiye eski Türkiye değil, kabile devleti değil. Demek ki o zaman Türkiye kabile devletiymiş. Bitmedi. Devam edelim mi? Mesela iki bin on sekizde yine erken seçime gitmiştik. iki bin on sekizde iktidar kimdi? Sahi kimdi ya? Kimdi Türkiye'de iki bin on sekizde iktidar? Aa, AK Parti. Erdoğan'dı değil mi? AK Parti ve Erdoğan ve onun iktidarı. O zaman onlar yine iktidardı. Hay Allah. Yani e, Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan o dönem için de mi Türkiye eski Türkiye değil, Kabile devleti değil derken yani sanki o zaman kabile devleti miydi Türkiye? Haşa haşa, değil değil, elbette değil. Peki kabile devleti nedir? Kabile devleti deyince ne anlıyorsunuz diye ben size sorayım. Ben kendi anladığımı şimdi söyleyeceğim ama ben sizden de bunun tanımlamasını istiyorum. Beni izleyenler lütfen yorumların altına kabile devleti deyince aklınıza ne geliyor yazın. Hakaret ve küfür etmediğiniz sürece her türlü görüşe saygılıyım ama lütfen ne olursunuz hakaret etmeyelim. Birbirimizin düşüncelerine saygı gösterelim, saygı duyalım. Herkes, hepimiz aynı fikirde olmak zorunda değiliz. Ama ben merak ediyorum. Kabile devleti ne demek? Mesela kabile devletinde bir kabile olur. Bu kabilenin bir şefi, reisi olur ve o reis yani şef ne derse o olur. Kabile devleti. Kabilenin alt e, üyeleri olur. Genelde bunlar ailelerinden olur. Mesela damat olabilir. Mesela kızı, oğlu olabilir. Mesela akrabaları olabilir. Mesela çok sevindiği, çok sevdiği, çok güvendiği insanlar olabilir. Yani güvendiği insanlarla insanın takım kurması, ekip kurması, inandığı insanlarla yola çıkması doğal. Ama kabile devletlerinde bu başka oluyor. Genelde kabile devletlerinde kabile devletleri aile fertlerinden oluşur. Sanki yok yok biz kabile devleti değiliz. Türkiye artık eski Türkiye değil. Tıpkı Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın dediği gibi Türkiye artık yeni, gıcır gıcır bir Türkiye. Peki Türkiye'nin erken seçime ihtiyacı var mı? Vallahi biz S N D kanalı için sokakta yaptığımız röportajlarda bunu görüyoruz. Evet, ben de istemiyorum. Yani zırt pırt seçim olması, erken ya da seçim olması çok saçma bir şey. Ama ihtiyaç varsa, ama çarklar özellikle ekonomide çarklar iyi işlemiyorsa erken seçim olabilir. Kabile devletlerinde kafasına göre isteyen istediği zaman seçim yapar. Kaldı ki o seçimler çok da demokratik değildir kabile devletlerinde. Peki bizde demokratik mi? Mesela son geçen sene yerel seçimlerde İstanbul seçimlerini iptal eden, tanımayan ve tekrar eden kimdi? O dönemde kabile devleti mi yönetiyordu Türkiye? Türkiye kabile devleti gibi mi yönetiliyordu? Öyle değil mi? İstanbul'da kazanılmış bir seçimi tanımadı. Binbir ayak oyunlarıyla Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bir takım baskılarıyla seçim yenilendi ve İstanbul'u iktidar partisi farklı bir sonuçla kaybetti.
Bunlar kabile devletlerinde olur demeye getiriyor Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Erken seçim çağrılarına bu şekilde tepki veriyor, cevap veriyor. Erken seçim olur mu? Sanki olacak gibi. Neden sanki olacak gibi diyorum? Çünkü iki bin yirmi üçte mevcut şartlarda Recep Tayyip Erdoğan'ın tekrar aday olma ihtimali yok gibi görünüyor. O zaman ne olacak? Ya anayasada bir takım değişiklikler yapılacak ki bu Anayasa Yüksek Mahkemesi üzerinde dönen bu tartışmalar da bundan dolayı kaynaklandığı söyleniyor. Yani Anayasa Yüksek Mahkemesi'ni saf dışı bırakıp yeni bir yasayla, yeni bir tasarıyla Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın iki bin yirmi üçte tekrar aday olabilmesinin önü açılıyor. Eğer bunu yapamazsalar büyük bir olasılıkla iki bin yirmi üçten bir yıl önce muhtemelen iki bin yirmi iki Nisan gibi ya da Mart gibi bir erken seçim görünüyor ki Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tekrar adaylığını koyabilsin. Mevcut şartlarda meclis tek başına karar alamıyor. Yani meclis derken mecliste AK Parti ve M H P'nin oyları yetmiyor erken seçim kararı almasına. Eğer Sayın Cumhurbaşkanı da Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'da böyle bir yetki var ama kendisi bu kararı alırsa bu sefer kendisi aday olamıyor. O zaman geriye ne kalıyor? Muhalefetin de desteklediği bir erken seçim kararının alınması. O zaman meclis kararı alırsa erken seçimi, o zaman Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dönemini tamamlayamadığı için bir daha aday olabiliyor. Ama iki bin yirmi üçte mevcut bugünkü yeni Türkiye <laughs> şartlarında Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın aday olabilmesi imkansız. Dediğim gibi eğer olağanüstü şartlar gelişmezse, olağanüstü değişiklikler bir takım yanlardan, oradan, buradan, alttan, üstten modellemeler geliştirilmezse Sayın Cumhurbaşkanı bir daha aday olamayacak. Olabilmesi için erken seçim mevcut koşullarda görünüyor gibi görünüyor. Dışarıda hava kötü. Artık sonbaharın ortasındayız. Havalar serinlemeye başladı. Dışarıda hava kötü dedim ama bu hava koşullarından değil, ekonomik koşullardan kaynaklanan bir kötü hava. Bu bulutları üfleyerek ya da rüzgar estirerek dağıtamayız. Yapmamız gereken tek bir şey var. Birlik ve beraberlik içerisinde olmamız lazım. Bunu nasıl yapacağız? Muhalefet ayrı bir telden çalarken, iktidar ve şürekası ayrı telden çalarken, dışarıda yaşanan bir takım olaylar. Ermenistan'ın Bizi inatla ve ısrarla savaşın içerisine sokma çabaları ki bunu bütün halk, bütün Türkiye, hatta bütün dünya görüyor. Durduk yerde Azerbaycan yarasını kaşıdı ve biz garanter olduğumuz Nahçıvan bölgesine de saldırdı ki bu da bize müdahale hakkı tanıyor. Bunun arkasında büyük bir ihtimalle küresel güçler var. Bizi bir savaşın içerisine sokmak istiyorlar. Peki bu savaş en çok kimin işine yarar? Düşünebiliyor musunuz? Eğer biz böyle bir savaşın içerisine girersek erken seçime gerek yok. Normal seçimlere de gerek yok. Savaş hali, savaş ortamında gittiği yere kadar, gidebildiği yere kadar Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve AK Parti iktidarı gider. İnşallah savaş mavaş olmaz ki daha önce de söylemiştim. Ne demiş Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk? Gerekmedikçe savaş bir cinayettir. İnşallah hiç gerekmez.